Gel buraya çek, bu duvarı da çek hemşerim, gel buraya gel. Ulan Allah korumuş bunları. Bu surat ona buna kurtulduk var ya, bin kere şükretsinler.
Ben evde altta otur.
Abi biz gürültü sesini duyduk abi.
Heh, evde oturuyorum. Bir ses geldi. Öyle olmaz öyle bir ses yani. iki yüz seksen midir? Kaçtan bonk dedi. Ne oluyor dedim yana.
Yok buradan girmiş.
Sizin evin bahçesine mi girdi?
Nereden girmiş?
Evet.
Buradan gelmiş işte. Ya bunda çağırdılar bana. Kaza oldu diye. Ses falan. Biz arka taraftaydık.
Sizin bahçeye mi girdi?
Ha işte bura benim bahçe. Masa benim.
Çok korktunuz mu?
Ya korkulmaz olmaz, hayat var işte. Baksana gürültüye çıktık biz. Gürültüye çıktık. Bu, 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 bu vaziyette gördük böyle. Bu kadar da olmaz yani. Bu çok suratlıymış bu.
Şunu ben sana
Nasıl?
Gel.
Tamam. Siz gidin.